Trabzonspor kaptanı Stefan Savic, Fenerbahçe karşılaşmasının ardından sahadaki oyun ve Türk futbolunun sorunları hakkında çarpıcı açıklamalarda bulunarak "Bu Trabzonspor'un mağlubiyeti değil, Türk futbolun mağlubiyeti." dedi. Süper Lig'in 5. hafta karşılaşmasında Fenerbahçe sahasında konuk ettiği Trabzonspor'u En-Nesyri'nin golü ile mağlup etti. Trabzonspor'un deneyimli savunma oyuncusu ve kaptanı Stefan Savic, Fenerbahçe karşılaşmasının ardından dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Savic, maç sonrası yaptığı değerlendirmede, "Trabzonspor gibi büyük bir kulübün kaptanı olmak gurur. Bu Trabzonspor'un mağlubiyeti değil, Türk futbolun mağlubiyeti. Sahada futbol oynanmadı. Türk futbolunun çözülmesi gereken sorunları var. En büyük sorunlar sahada. Sorumlu insanlar aksiyon almazsa, her yıl daha kötüye gidecek. Sahada maç oynanmadı, oynanmış bir futboldan bahsedemeyiz. Trabzonspor'un mağlubiyetinden bahsedemeyiz. Bir mağlubiyet varsa, Türk futbolunun mağlubiyeti. Dolayısıyla maçla ilgili bahsedecek bir kelime yok." Sözlerini sarf etti.